Merhabalar arkadaşlar ve bugün yine bir run formülüyle karşısındayım. Значит, bu run formülü finansal yolları açmak için. Finansal yolları size doğru açılsın. Size doğru para akışı olsun. Finansal yolları açması için yeşil keçeli kalemle kendi fotoğrafının üzerinde bu tarafta bu formülü çizin bir. Ve şu kısımda çizin iki. Bu formülü çizirken lütfen şu adları söyleyin. Bakın ki Nas bir bu. İki Ray Do. İkinci. Fehu. Bakın bunun adı Fehu. Dördüncü Vun O. Bunları söylediniz, çizdiniz buraya, fotoğrafa. Buraya daha iyi tabii ki. Buraya daha iyi açıkçası. Ama yani mümkün olmayanlar fotoğrafı çizsin. Ve sizin dileğinizi söylemesi gerekiyor. Atıyorum. Siz bir dükkan açmak istiyorsunuz. Mağaza açmak istiyorsunuz. Söylemesi gerekiyor. Ben bu formülü çizdim. Ben bir mağaza açmak istiyorum. Yani ben bir borçlarda kurtulmak istiyorum. Siz söyleyin. Şirket açmak istiyorum. Mutlaka söylemeniz gerekiyor.